Merhabalar, üretim planlama kontrol dersi çerçevesinde sipariş verme sistemleri üzerine konuşacağız. Sipariş verme sistemlerimiz nelerdir? Bir envanter kontrol sisteminin amacı ne zaman ve ne kadar sipariş verileceğinin belirlenmesidir. Burada ilk amacımız ne zaman ve ne kadar sipariş vereceğiz. İki tane temel amacımız var. Ne zaman ve ne kadar. Burada envanter pozisyonu beklenen talep ve maliyet faktörlerine bağlı olarak ne şekilde hesaplanıyor? Eldeki stok miktarı artı programlanmış teslimler eksi zamanda karşılanamamış siparişler şeklinde üç adet değişkenimizle hesaplanıyor. Burada eldeki stok miktarı zaten okuduğumuz vakit anlayabileceğimiz için açmaya gerek yok. Programlanmış teslimler ile zamanda karşılanamamış siparişler acaba ne anlama gelmekte? Bunları bir açalım. Programlanmış teslimler siparişi önceden verilmiş ancak henüz elimize ulaşmamış ürünler. Burada sipariş önceden vereceğiz. Belli bir vakit sonra ilgili periyotta henüz elimize ulaşmadığı için programlanmış teslimde anlamamız gereken bu. Yani burada e, teslim vaktinde elimizde olacak şekilde temin süresi vaktinde e, sipariş önceden verip teslim süresi sonrasında elimize ulaşacak ürünler şeklinde ifade edebiliriz. Zamanda karşılanamamış siparişler bizden talep edilmiş ancak henüz karşılayamadığımız ürünler şeklinde ifade edebiliyoruz. Burada çeşitli politikalarımız var. İlki sürekli kontrol sistemleri. Acaba sürekli kontrol sistemlerinde neye bakıyoruz? Envanter pozisyonu sürekli olarak takip ediliyor. Sürekli kontrol sistemlerine devamlı bakıyoruz. Envanter pozisyonu yeterince düşük bir seviyeye ulaşınca sipariş verilir. Burada yeterince düşük bir seviye kritik cümle, yeterince düşük bir seviye. Acaba yeterince bir düşük seviyeyi nasıl tespit ediyoruz? Siparişin ulaşması belli bir süre alır. Buna biz temin süresi, termin süresi olarak ifade ediyoruz. Genellikle düşük talepli ürünler için kullanılır. Hangi tip ürünler için kullanıyormuş sürekli kontrol sistemleri? Düşük talepli ürünler için kullanılıyormuş. Emniyet stoğu ihtiyacını azaltır. Burada e, kontrol sistemlerinde amacımız emniyet stoğu ihtiyaçlarını azaltmak, yok satmanın önüne geçmek. İkincisi periyodik kontrol sistemleri. Envanter pozisyonu belli aralıklarla takip edilir. Kontroller arasında geçen süre sabittir. İşte kontroller arasında geçen süre dediğimiz periyotlar. Genellikle daha yüksek talepli ürünler için kullanılır. Sürekli kontrol sisteminden farklı olarak bakın burada daha yüksek talepli ürünler için genellikle literatürde kullanılıyor. Farklı parçaların siparişleri bu yöntem kullanılarak koordine edilebilir. Envanter kontrol sisteminin maliyetini azaltır. Kontrol periyodu kısa ise sürekli kontrol sistemlerine benzer periyodik kontrol sistemleri.
Tabii ki iki adet sınıf örneği vermiştik. Neydi bunlar? Periyodik kontrol sistemleri, sürekli kontrol sistemleri. Bunların dışında da farklı sipariş verme politikalarımız mevcut. Değil mi? Mesela sipariş verme noktası, sipariş miktarı sistemi. Burada sipariş verme noktasını küçük S ile ifade ediyoruz. Sipariş miktarını büyük Q ile ifade ediyoruz. Yine sipariş verme noktası maksimum stok seviyesi sistemi. Sipariş verme noktasını zaten küçük S ile ifade ettiğimizi söylemiştik. Maksimum stok seviyesini büyük S ile ifade ediyoruz. Bu bir politika. Bu bir politika. Bir başka politika periyodik kontrol ve maksimum stok seviyesi sistemi. Yani periyodik kontrol ile burada büyük R ile ifade ediyoruz. Maksimum stok seviyesini büyük S ile ifade ediyoruz. Ve R S S sistemi yukarıda ifade etmiş olduğumuz sistemlerin bir arada kullanıldığı bir başka sipariş verme politikası. Bu dört politikayı da iki adet temel politika söylemiştik. Şimdi bu dört politikayı da açalım. Sipariş verme noktası, sipariş miktarı yani küçük S ve Q politikası acaba nasıl kullanıyor? Sürekli kontrol sisteminde kullanılan politikalardan envanter pozisyonu yeniden sipariş verme noktası S ya da altına düşerse, ki burada S ile ifade ettiğimiz şurada yer alan kısım S ya da buranın altına düşerse Q kadar sipariş veriyoruz. Şimdi burada envanter seviyemizi görüyoruz. Bakın değişim bu şekilde. Burada işte ne yaptık biz? A noktasında artık S'in altına düştüğü için sipariş verdik. A noktasına siparişimizi verdik. Tabii ki hemen sipariş gelebiliyor mu? Gelemiyor. Belli bir vakit geçmesi lazım. İşte buraya biz siparişin tedarikçilerden temin edildiği süre, temin süresi diyoruz. İşte büyük L ile ifade ettiğimiz şuradaki temin süremiz anca sipariş verdikten sonra belli bir vakit geçtiği vakit, yani bu vakitte şuraya da iken, B noktasında iken biz e, siparişimize sahip olabiliyoruz. Tabii ki bu soruda envanter seviyemiz yine azalıyor zamana bağlı olarak. B noktasına geldiğimiz vakit vermiş olduğumuz sipariş burada bu miktara geliyor. Burada A noktasına sipariş verirken işte şu noktayı baz alarak sipariş veriyoruz. Q kadar sipariş veriyoruz. Gelen miktarda B noktasına geldiği için şurada Q kadar siparişimiz geliyor. Bundan sonra gene döngü devam ediyor. Sipariş verme noktası, sipariş miktarı sistemi bu şekilde ifade ediliyor. Sipariş verme noktası maksimum stok seviyesi. Burada bakın bu sefer maksimum stok seviyesi diyor. Maksimum stok seviyesini büyük S ile gösteriyoruz. Sürekli kontrol sistemi yine diğer sunumda, diğer slaytta gördüğümüz gibi envanter pozisyonu yeniden sipariş verme noktası S ya da altına düşerse, nerede S'imiz? Burada S'imiz S ya da altına düşerse maksimum stok seviyesi, yani büyük S dediğimiz büyük S'e tamamlanacak şekilde sipariş veriyoruz. Envanterimizin zaman içerisindeki değişimi bu şekilde. Şurada A noktasına geldiği vakit yine ne yapıyoruz? Siparişimizi veriyoruz. Nereye kadar? Şuraya kadar sipariş veriyoruz. Şuraya ulaşacak şekilde sipariş veriyoruz.
Şuraya, yani şu kısım kadar sipariş veriyoruz. Sipariş miktarımız şurayı tamamlayacak şekilde oluyor. Burada yine tüketilmeye devam ediyor ürünümüz. B noktasına geldiğimiz vakit siparişimiz elimize gelmiş oluyor. Tabii ki burada da yine siparişimizi, ürünlerimizi, envanterimizi kullanmaya devam ediyoruz. Evet, üçüncü yöntemimiz, üçüncü sistemimiz periyodik kontrol maksimum stok seviyesi R S sistemi. Burada artık sürekli kontrol sistemlerinden ziyade periyodik kontrol sistemi altyapısına göre hareket ediyoruz. Her R zamanda bir envanter pozisyonu maksimum stok seviyesine, yani büyük S'e tamamlanacak şekilde sipariş veriliyor. Burada A ile bakın şurada B arasındaki vakit, bakın A ve B arasındaki vakit sabit miktar, sabit periyot. Yine C ile D arasındaki periyot sabit periyot. E ile F arasındaki periyot sabit periyot. İşte bu periyotta şurada yine envanterimizin değişini görüyoruz. Burada sipariş veriyoruz A noktasına. B noktasına siparişimiz geliyor. Hop, buradayız. Yine devam ediyoruz ürünü tüketmeye. C noktasına sipariş veriyoruz. D noktasına sahip oluyoruz ürüne. Şurada. Sonra devam ediyor. Envanterimiz azalıyor. A noktasına sipariş veriyoruz. E noktasına sipariş veriyoruz. F noktasına siparişimiz geliyor. Bakın burada periyotlar birbirine eşit seviyede olduğunu görebiliyoruz. Tabii ki bir de R S S sistemi dediğimiz tüm sistemleri ifade ettiğimiz sistemlerin bir arada kullandığı S S ve R S sisteminin birleşecek, e, birleşimi sistemlerde söz konusu kullanılabilir envanter politikalarında. Envanter pozisyonu her R zamanda bir kontrol edilir. Eğer envanter pozisyonu yeniden sipariş verme noktası E S'de altında ise maksimum stok seviyesine, yani büyük S'e tamamlanacak kadar sipariş verilir. Burada iki açıdan ne yapıyoruz? Olaya bakıyoruz. Eğer envanter pozisyonu yeniden sipariş verme noktasının üzerinde ise bir sonraki kontrole kadar sipariş verilmez şeklinde ifade ediyoruz. Evet, sipariş sistemleriyle e, özet bilgilerimiz bu şekilde. Tabii ki ilerleyen videolarda bunları da açacağız.